Bir oyunda kayım ev yapıyor. Size ev yaptım, top yaptım. Hoş geldiniz.
Ne yaptın sen?
Ee, top ev.
Neyle yaptın onları?
Alım şoförü.
Onları neyle yaptın Eray?
Ee, baba da bir evde. Dur bir zamanı unutmuş. Bir zamanı. Bak bir şey oradadı.
Onları say bakalım.
Ama bir şey orada orada. Unuttun mu? Oradadı. Hadi.
Say bakalım onları.
Bir, iki, üç, dört. Hemen olmamıştı. Buraya çıkmazsın. Olmamıştı. Olma.
Evet, Eray'ın Ozmo'su tırmanacak.
Ya. T, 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 t.
Bura Ozmo'nun evi.
He, orman evi. İçine girer. O bir uçuyor. Bu da bu. Onun şapkası var. Bu da uçuyor. Bu gürbüsü de var. Gürbüsü de. Bak burada da şey var.
Eray'ın daireleri var. Daire yaptılar çubuklarla.
Anne baba, anne baba bak bana bir bak baba da bana bir şapka yaptı.
Şapka mı yaptı?
Ben şapka.
Şapka yapmış, daireler yapmış.
Anne bak bu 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 da iyi değil.
Bu da çok güzelmiş. Başa geçiriliyor mu?
Ha?
Başa geçiriliyor mu?
İsliyor bu tabii. Bak.
Çok güzel oldu.
Bu şapka bir. Ben şoför oldum.